Şantajlar oldu.
Montajlar var.
Yani montajlar var.
Şimdi
İyi, kafiyeli oldu bu da.
<laughs> maşallah sen de çok çok güzel kadınsın.
Maşallah. Elhamdülillah maşallah.
Hakikaten her görüşümde çok şaşırıyorum seni.
Gerçekten maşallah.
Her seferinde ilk defa görmüş gibi oluyorum.
Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Elhamdülillah maşallah.
Elhamdülillah.
Adnan Oktar terör örgütü çıkış yaptığı ilk yıllarda özellikle sevgi ve dini bilgi bakımından eksiklik duyan birçok genci kandırmıştı. Kısa sürede zengin aile çocukları üzerinden çok ciddi gelir elde etmeye başladı. Ama bir süre sonra örgüt içinde kopmalar yaşanmaya başladı. Bu durumdan rahatsız olan Adnan Oktar özellikle de medyada kendisi hakkında demeçler veren Kızıl İmamcılar diye adlandırdığı eski örgüt üyelerinin yıpratılmasının talimatını verdi.
Gruplara, kişilere karşı basında yer alan, basında yer almayan. Gizli çekimler oldu, şantajlar oldu.
Montajlar var.
Yani montajlar var.
Şimdi
İyi, kafiyeli oldu bu da.
<laughs>
Bu konuyla ilgili
film olarak işte bu rahmetli Serkan Ciminli bizzat çekiyordu. Hasan da ona yardım ediyordu film.
Hasan Basri burada mı?
Evet Hasan. Evet. Ya onun teknik bilgisi iyidir. O da onu işte yerleştiren falan konumundaydı. Bunlar öyle filmler çekmişler falan.
Çekmişler derken sizin bilginiz olmadan mı çekmişler bunu?
Bir kısmında haberim var, bir kısmında haberim yok.
Hangilerinde haberiniz var mesela?
Yani doğru bir hareket değil bu dedim. Ne var ne yoksa bunların hepsini götürün toplayın dedim. Çöp torbalarına buna doldurtturdum. Götürün yakın dedim o Silivri'de.
Ama bu 92-93 yıllarında senin grubundan ayrılan bu kızıl imamcıların
O zaman yaptılar işte orada.
o zaman yaptılar, bu sizin emrinizde olmadı mı?
Tabii tabii bilgim dahilindeydi.
Bilgin dahilinde oldu.
Tabii.
Peki bunu niye istedi? Müsait değil.
Ama bunlar yani çok büyük kahpelik yaptılar. Mesela yıllarca yanımda kalmış adamlar. Gittiler basında işbirliği yaptılar. Bayağı bir iftira attılar. Poz poz resimler falan böyle. Abuk subuk hakaretler.
Sizin grubunuz aleyhine
Evet. Biz dedik o zaman hakaret öyle olmaz, böyle olur dedik. Yani o şekilde.
böyle bir karar aldım.
O kadar enerjiye gayrete gerek yoktu o zaman.
Sizin yaptığınızın hatalı olduğunu
Evet, yani o gayrete gerek yok. Ama hayır, hak ettiler. Yani bir gözle bakarsan hak ettiler.
Ama diğer bir gözle bakıldığında da affedilip geçilseydi daha iyi olur.
1999 yılında poliste yakalandığında dönemin emniyet amiri Ahmet Erdoğan ile yaptığı sohbette böyle konuşsa da örgütten ayrılan o isimlere öfkesi hiç dinmedi. Sözde sevgi oluşumu gibi lanse edilen örgütün içinde silahlı yapılanma söz konusuydu. O silahların namlusunun ucu tabii ki de Kızıl İmamlara çevrildi. O yüzden de suç dosyasındaki ilk silahlı eylemleri Kızıl İmamcılar olarak bilinen ve örgütün gizli kamera ve şantaj uzmanı Serkan Cimili'nin hayatını kaybettiği Bebek'teki saldırı yer aldı. İsterseniz sizlere kısaca Kızıl İmamcılardan biraz bahsedeyim. Kızıl İmamcılar 1999 yılında Adnan Oktar'dan ayrılarak yeni bir tarikat oluşumu içine giren kişilere verilen isimdi. Türkiye Cumhuriyeti resmi kayıtlarına göre de cemaatin amacı Türkiye'deki demokratik laik düzeni yıkıp yerine İslam temellerine dayanan İran benzeri radikal dini bir rejimi tahsis etmekti. Topluluğun lideri de Kızıl İmam lakabıyla bilinen Serhan Timuçin Çevik'ti. Tabloya baktığımızda Adnan Oktar terör örgütü kendi içinde tehlikeli, birbirinden farkı olmayan başka bir örgütü daha doğurmuştu. Bu durumdan rahatsız olan Adnan Oktar ayrılan örgüt mensuplarını Serkan Ciminli üzerinden polise ihbar etti. Kızıl İmamcıların silah kaçakçılığı ve fuhuş yaptıklarını ileri sürdüler. Hatta Serkan Ciminli polise daha önceden o kişileri örgüt içindeyken çektiği gizli kamera görüntülerini bile verdi. O görüntülerden sonra da polis devletin sosyal ve ekonomik, siyasi, hukuki temel düzenini dini esas ve amaçlarına uydurmak suçlamasıyla Kızıl İmamcılar hakkında soruşturma başlattı. Sonrasında da 1993 Ocak ayında terör mücadele polisleri Kızıl İmamcıların evlerine operasyon düzenledi. Örgütün sözde elebaşı Serhan Timuçin Çevik ile birlikte yaklaşık 20 kişi gözaltına alındı. Bir süre emniyette sorgulanan Kızıl İmamcılar daha sonra yargılandıkları DGM yani Devlet Güvenlik Mahkemesi tarafından serbest bırakıldılar. Ama aralarındaki hesaplaşma kapanmadı. Çünkü Kızıl İmamcılar polisin elindeki görüntüleri Serkan Ciminli'nin verdiğini biliyordu. Ciminli örgüt üyesi kız arkadaşı Ebru Akyüzalp ile Bebek'teyken tetikçi Ramazan Oruç ile karşılaştı. Hemen belindeki silahını sarılsa da Oruç ondan önce davrandı ve kurşun yağmuruna tuttu. Silah sesleri üzerine olay yerine koşanlar Ciminli'yi kanlar içinde yerde yatarken buldu.
Örgüt üyesi kız arkadaşı ise bacağından yaralıydı ve sinir krizleri geçiriyordu. Ağır yaralanan Serkan Ciminli hastaneye kaldırılamadan olay yerinde yaşamını yitirdi. Tetikçi de kaçtıktan kısa bir süre sonra yakalandı. O cinayet davasında ise Ramazan Oruç'a Serkan Ciminli'yi öldürmek suçundan 12 yıl hapis cezası verildi. Olaylardan sonra Kızıl İmamcılar dağıldı. Örgütün elebaşı Serhan Timuçin Çevik yurt dışına kaçtı. Amerika'ya yerleşen Çevik, dünyanın en büyük Amerikan yatırım ve finans şirketlerinden birinde ekonomist olarak iş hayatına atıldı. Serkan Ciminli'nin öldürüldüğü saldırıda yaralanan Ebru Akyüzalp'ın annesi Türkan Akyüzalp ise uzun yıllar örgüt içinden kızını kurtarmaya çalışsa da başarılı olamadı. O dönemler gazetecilere verdiği röportajında Adnan Oktar için şunları söylüyordu. Çocuklarımızın ruhunu çaldı, beyinlerini yıkadı. Cemiyet mikrobu o adam demecini verdi. Anne çocuğunu kurtarmak için FETÖ firarisi savcı Zekeriya Öz ve Fikret Seçen'in bile kapısını çalmıştı. Ancak iki isim de evladını kurtarmak isteyen anneye baklava ikram edip uğurlamıştı. Boğaziçi Üniversitesi mezunu olan örgüt üyesi Ebru Akyüzalp 2018 yılındaki operasyonda gözaltına alındı. Tekrar 90'lı yıllardaki Adnan Oktar örgütüne dönecek olursak, silahlı çatışmada Serkan Ciminli'nin öldüğü eylem sonrası örgüt daha fazla silahlanmaya başladı. Sahte can güvenliğinden başvurular yapıldı ve kuyumcular üzerinden sözde ruhsatlar alındı. Korunmak için alınan o silahlar Ceylan Otel'de Doğru Yol Partisi İstanbul İl Başkanı Celal Adan ile yapılan toplantı sırasında çıktı. Doğru Yol Partisi'ni ele geçirmek isteyen Adnan Oktar müritleri dönemin İstanbul İl Başkanlığı'nı örgüte vermeyen Celal Adan'ın yüzüne silah doğrulttu. Tetiğe basmalarına rağmen silah ateş almadı. Sonra Celal Adan ve yanındakilerle örgüt müritleri arasında yumruklu kavga çıktı. İddiaya göre o silahlı kavga sırasında Mehmet Ağar'ın da otelde olduğu ama toplantıya inmediği konuşuluyordu. Bu kavgaya bir parantez açmam gerekiyor. Çünkü örgütün Doğru Yol Partisi'nin İstanbul İl Başkanlığı ile birlikte iki genel başkan yardımcılığını istemesinin amacı ileride siyasetin içine yerleşecek Adnan Oktar müritlerinin bakan veya başbakan olmasının önünü açmaktı. Celal Adan'ın o resti Adnan Oktar müritlerinin siyasete girişine sekte vurdu. Tekrar kaldığımız yerden o döneme dönelim. Celal Adan'ın yüzüne silah doğrultan ve tetiğe basan örgüt üyesi hakkında adam öldürme teşebbüs suçundan dava açıldı. Ama örgüt üyesi çoktan yurt dışına kaçmıştı. Sene 2018. Mali Şube Adnan Oktar terör örgütüne yönelik tarihinin ikinci büyük baskınını yaptı.
Örgütün silahlı olduğunu bilen polis yanına özel harekat timlerini de aldı. Baskını fark eden örgüt üyelerinden Mert Sucu silahına davrandı ve hiç çekinmeden polislere ateş etti. İki özel harekatçı polis açılan ilk ateş sonucunda yaralandı. Gözaltına alınan örgüt üyesi Mürit yargılama sırasında adam öldürmeye tam teşebbüs eyleminden ceza aldı. Etkin pişmanlıktan yararlanan örgüt üyelerinin verdiği ifadelerde ise olası bir polis baskınında polis ile nasıl çatışacaklarını bir protokolle belirledikleri ortaya çıktı. Şimdi bu tabloya baktığımız zaman Adnan Oktar terör örgütünün aslında nasıl silahlı bir yapılanma içinde olduğunu ve yeri geldiği zaman da o silahları nasıl karşı taraflarında örgütün istediği doğrultuda kullanabileceklerini gözler önüne seriyordu. O yüzden de Adnan Oktar terör örgütüne yapılan bu operasyonlar çok önemliydi diyerek bu videomuzu da burada sonlandıralım.